Akıllı saat rekabetinde öncü markalardan biri olan Samsung'un son dönemde sessiz kalmaya başladığını düşünüyordum. Zira Apple tarafında Watch Ultra, Huawei tarafında da Watch Ultimate gibi modellere karşı Samsung'un neler yapacağını gerçekten merak ediyordum. Ve o bekleyiş nihayet sona erdi. Samsung'un yeni nesil Watch 6 serisi modellerinin akıllı saatlerini görme şansım oldu. Son birkaç jenerasyonla kıyaslandığı zaman Samsung'un önemli yenilikler yaptığını ve rekabette güçlenmek istediğini söyleyebilirim. Bakın şöyle başlayalım. Galaxy Watch 6 serisi 2 model ve 4 versiyondan oluşuyor. Bunlar Watch 6'nın 40mm ve 44mm versiyonlarım, Watch 6 Classic'in 43mm ve 47mm versiyonları. Benim için daha önemli olan Watch 6 Classic modeli. Zira Samsung'un çıkartarak hata yaptığını düşündüğüm bir özellik nihayet geri dönüyor. Döndürülebilir ekran çerçevesi. Hem döndürme hem de bu eylem esnasında taptik bildirimde bulunması gerçekten güzel. Evet Samsung dokunmatik daire hareketiyle bu özelliği sanal da olsa sürdürüyordu. Ancak premium analog saatlerde olduğu gibi çerçevenin dönebiliyor olması bence cihazı hem tasarım hem de fonksiyonellik anlamında daha fazla değer kazandırıyor. Watch 6 serisi akıllı saat modelleriyle birlikte Samsung bir saatte kullandığı en büyük ekrana geçiyor. Watch 6 modelinde ekran boyutu %20 artarken ekranın etrafındaki siyah çerçeve %30 azaltılmış. Keza Watch 6 klasik modelinde de ekran boyutu yine %20 artarken döndürülebilir çerçevenin genişliği %15 azaltılmış. Bu ne olarak bu jenerasyonu özelleştirmeye? Kişinin saati kendisine daha uygun bir hale getirebilmesine yoğunlaşan Samsung tek tuşla kayış değiştirme ve daha fazla kayış seçeneği gibi kazanımlar da sağlıyor. Üstelik saat arayüzlerinde de daha fazla kişiselleştirmeye önem verdiğini söylüyor. Yeni saatleri çok detaylı kullanma şansım olmasa da bazı detayları bence son derece önemli. Öncelikle de platform. Yeni saatlere Galaxy Watch 6 serisine Exynos W930 adı verilen yeni bir işlemci güç veriyor. Exynos W930. Aslında geçen yılki işlemcinin yani W920'nin yeni bir revizyon gibi de düşünebilir. Yeni işlemci sayesinde Galaxy Watch 6 serisi %10 civarında hız kazanmış olacak. Anladığım kadarıyla yeni saatlerde RAM güncellemesi de bulunuyor. Galaxy Watch 5 serisi 1.5 GB RAM ile gelirken yeni jenerasyon yani Galaxy Watch 6 serisi akıllı saat modellerinde RAM 2 GB olacak. E diğer taraftan depolama da tabii ki önemli ve Galaxy Watch 6 serisinde 16 GB depolama alanı bulunuyor. Yani daha fazla RAM, daha az işlemci ve yazılım tarafındaki dokunuşlarla birlikte hem daha tepkisel hem de daha akıcı bir saat deneyimi sunacak gibi görünüyor Watch 6 serisi. Az önce ekran boyutlarından bahsetmiştim. Galaxy Watch 6 44 mm ve Galaxy Watch 6 Classic 47 mm'de ekran çözünürlüğü 480-480 piksel. Diğer modellerde ise ekran çözünürlüğü 432-432 piksel. Tabii söz konusu akıllı saatler olduğu için kullanılan materyal çok önemli. En nihayetinde bir akıllı saat ve aksesuar olarak da ele almak gerek gerektiğinden dolayı ben akıllı saatlerde materyale gerçekten büyük önem veriyorum. Galaxy Watch 5 serisiyle kıyaslandığı zaman önemli güncellemelerden biri de tam da burada karşımıza çıkıyor. Zira yeni saatlerde safir cam kullanılıyor artık. Bu güzel. Diğer taraftan Watch 6'da alüminyum materyal tercih edilirken örneğin Watch 6 klasiğin dönen çerçevesinde ise pasta mat çelik kullanılmış. Donanım düzeyini diğer özellikler de önemli çünkü pek çok fonksiyon çalışabilmesi adına alt kırılımlarda da güncellemeler gerekiyor daha iyi başarım gösterebilmesi için. Örneğin yeni saatlerde IP68 sertifikası bulunuyor. 5 ATM'ye kadar su dayanımı gösterebiliyor. Amerikan ordusunun 810 dayanım testlerine geçen saatlerde Wi-Fi, Bluetooth 5.4, GPS ve NFC gibi özelliklerde atlanmamış. Güzel. Samsung'un kullanmakta olduğu sensör kalp ve EKG'si ölçebildiği gibi kandaki oksijen miktarı ve tansiyonu ölçebiliyor. Isı sensörü de olan saat yine çok sayıda takip sensörünü bünyesinde barındırıyor. Pil tarafında ise küçük modeller 300 mA, büyük modellerse 425 mA saatlik bataryadan güç alıyor. Galaxy Watch 6 serisiyle birlikte Samsung sağlık takibi tarafında ise uyku konusunda daha fazla yatırım yapmış. Artık hem daha detaylı uyku raporu sunabiliyor hem de gelişmiş uyku koçu da verebiliyor. 90'dan fazla spor ve egzersiz takip edebilen saat kişinin kardiyo pulmoner durumuna göre özelleştirilmiş kalp atış aralıkları belirler ve farklı seviyelerde kullanıcısını bilgilendirebilir. Özellikle Watch 6 klasik modeli gerçekten hoşuma gitti. Yazılım tarafında Google ile entegre olan Samsung'un saatler için yakında daha fazla sayıda uygulama sunmasını bekleyebiliriz. Hatta yakın zamanda ortaya atılan iddialara bakıldığı zaman çok popüler bazı uygulamalar da Wear OS platformuna gelecek, dolayısıyla Galaxy Watch 6 platformunca da saatlerince de desteklenebilecek. Bakalım bekleyip göreceğiz artık. Kesin olan şu ki Samsung Galaxy Watch 6 serisiyle birlikte son birkaç jenerasyonda yaptığı en büyük saat yatırımını yapmış. Özellikle Galaxy Watch 6 klasik modeli hem dönebilen çerçevenin tekrar gelmesi hem de hem donanım hem de yazılım seviyesinde yapılan optimizasyon onları itibariyle epey başarılı olacak gibi görünüyor. Neye karşı ya da neye kıyasla serifi olan Galaxy Watch 5 Pro'ya kıyasla. Watch 5 serisine kıyasla özellikle. Ama tabii ki rekabette fazla Samsung'un bence ürün gamını çeşitlendirmesi farklı modellerde sunması gerekiyor. Örneğin ekstrem sporcular için değişik modeller ya da daha premium saat arayanlar için daha özel tasarımlar da yapabilir gibi geliyor. Çünkü akıllı saat dünyası çok hızlı gelişiyor, çok hızlı büyüyor ve çok büyük bir fırsat penceresine sahip Samsung gibi muazzam teknolojilere sahip olan şirketlerin de o alanı boşlamaması ve rekabete daha güçlü modellerle katılması gerektiğini düşünüyorum. Galaxy Watch 6 serisi iyi bir adım olmuş, güçlü bir adım olmuş ama devamında farklı modellere ihtiyaç duyulduğu da kesin. Umarım yeni modellerde ürün gamına eklenmeye devam eder Samsung tarafında. Evet tüm bu detaylardan sonra artık kapanışa doğru gelirken sizlerin desteği gerçekten çok önemli, gerçekten çok kıymetli. Kanalı destek olmak için abone olabilir eğer değilseniz henüz ya da eğer aboneyseniz süper teşekkür özelliği kullanarak farklı desteklerde de bulunabilirsiniz tabii ki. Sosyal medyada Twitter, Instagram ve TikTok'ta beni takip etmek isterseniz erdoğuzayla ya fx57 yazarak ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Sevgili dostlar iyi ki varsınız diyorum. Vaktinize sağlık diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.